Merhaba arkadaşlar. Burçların arkadaşlar en sevdiği meyveleri yazdım arkadaşlar. Koç burcunun en sevdiği meyveleri karpuz, üzüm, şeftali arkadaşlar. Boğa burcunun nektar, şeftali, kavun, üzüm arkadaşlar. İkizler burcunun en sevdiği meyveler çilek, yeşil erik, üzüm arkadaşlar. Yengeç burçlarının en sevdiği meyveleri sayıyorum arkadaşlar. Nektar, kiraz, çilek arkadaşlar. Aslan burcunun en sevdiği meyveleri çilek, yeşil erik, üzüm arkadaşlar. Beyaz üzüm arkadaşlar. Başak burçları üzüm, yeşil üzüm, başakların yeşil üzüm, kiraz, şeftali, karpuz arkadaşlar. Terazi burcunun en sevdiği meyveler tatlı üzümler, kırmızı, beyaz üzüm, karpuz, kavun arkadaşlar. En sevdiği terazilerin. Akrep burçların en sevdiği meyveleri kiraz, kavun, üzüm arkadaşlar. Oğlak burcunun en sevdiği çilek, yeşil elma, üzüm arkadaşlar. Yay burcunun en sevdiği meyveleri. Yay burcununku portakal, üzüm, ekşi elma, yeşil elma. Kova burçlarının arkadaşlar en sevdiği meyveleri erik, karpuz, yeşil üzüm arkadaşlar. Balık burcunun en sevdiği meyveleri çilek, üzüm, şeftali, karpuz arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar. Abone olun lütfen.